Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane videodayız. Arkadaşlar, bugün Roblox videosu gelecek dedim. Gelecek mi? Gelecek. Birazcık sabretmeni isterim. Ayrıca bu niye girmedi? Ananı. Arkadaşlar birazcık kusura bakmayın, benim bir benim hastalık işi, hastalık işi. Hadi hadi bir gir babam, baba gir baba. Baba. Ve bir anda sunucuya girdik. Arkadaşlar bunda benim çok emeğim var ama hı, tamam. Oo maşallah, nazar değmesin bana. Hmm. Hmm, Çilekli oğlum, o da kül olmuş olmuş. Aa bizim de aa değil on beş kız. Uy. E e. Uy, burası benim arkadaşım ya. Böyle arkadaşlarım. Yok şey kimde En fazla işinde yaşıyor. Uy, nerede? İşine çalışalım, mikrofonu açalım. Arkadaşlar ona taarruz atarken ben niye taarruz atamıyorum? Çünkü abone olmuyorsunuz. Niye abone olmuyorsunuz kardeşler? Bu Roblox'ta yedim değil mi ben?
Arkadaşlar her abone like'ını destekini istiyorum. Sat sat abi sat sat. Kaç para? Ananı ne? Sat sat. Abi bana ne? Bana ne? Şimdi anana küfür edeceğim ha. Abi toplayamıyorum toplayamıyorum. Bak. Be- beşi de diyorum lan. Bu da ne lan bu ne? Meyveci amca neredesin meyveci amca? Ta oraya mı gittin sen? Ama bu kadar yeter. Chat bu arada söyleyeyim, on dakika çekeceğim. on dakika çekeceğim. beş dakika oldu. Koş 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 koş. on dakika çekeceğim. on dakika çekeceğim. Üf yuh. Siktir lan. on dolar, on dört dolar mı? Siktir hemen. Kaç lira? beş dolar mı? İyi paraymış. Ananı. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kusura bakmayın bir çektim. Bir olur. Bu neye kadar istiyor abi? Doğru ticaret. Ticarete doğru saygı ol. Ticarete saygı ol. yüz yetmiş dokuz dolar. İyi para, tat tat. Tat.
Satamıyorum. Hayır, satacağım, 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 satacağım. God. Yok, ben bunu satayım. Domates, ananı şimdi. Ee, tamam, daha güzel bir para. Bak bak, paramız bol abi. Paramız bol. Eyvallah, Allah rızası. Ama gördüğün gibi bir bok yok mu ya? elli bin lira aldık mı? Ben almış mıydım lan bunu? Tok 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 tok. Tok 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 elli bin. Oo, iyi iyi. Eyvallah. yedi dakika koş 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 koş. Büyümesini bekleyeceğim. Koş koş koş. Hadi hadi hadi. yedi lira abi, yedi lira, yedi. Elmanın kilosu beş lira, beş lira, beş lira, beş lira. Oy, ne yapıyorsun lan sen? Abla ne yapıyorsun? Abla bacaklarını açmışsın. Senin kafanı. Puh. Oturma lan. Yürü. Kaç. Kaç lan. Bak sen ne satıyorsun dayım? Dayım ne satıyorsun? Eee kucu kucu mu? Aa, bu ne? Ben ilk önce şu manava gidelim. Şimdi bak. Bu icatçı ben biliyorum. Altın Robux mu? Draft. Sen ne satıyorsun abicim? Ha, bunu koymayacağım. Hadi bakalım bir bakalım. Hay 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 hay.
Ananın gözü. Oh beş kilo. Ağzına sıçayım. Hor para ne kadar? altı bin lira mı? Ağzına sıçayım. Ben bunu altı bin lira mı satacağım? Ne? Şöyle alalım. Şunu da tutar mısın?
Birisi banyo yapmış. Kim yaptı?
Ben yapmadım anne. At at. Buyur. Buyur.
Birisi banyo yapmış dedim.
Son arkadaşlar son iki dakikamız. Roblox karakterimi tavsiye ederim. Abone olun. Daha da tuttuğum videolar gelecek. Yani şu anda okullar açılmadan rağmen ne çıkacak abi diyor, bu yoktu burada. Burada bir tane fotoğraf çıkmış şimdi şuraya. Abi gel buraya satın. Nine nine nine. Abi satılık hiçbir şey kalmamış ya. Satılıktan sonra hiçbir şey kalmamış. O yüzden ben de ne yapacağım? Bunları satın alıyorum. Bunları hepsini satın alıyorum. Oh oh oh. Sizin için alıyorum ha. Bak sonra böyle beş kere değil mi? Dur dur. Dur baba. Mantıklı oğlum. Mantıklı. Dur. Bir tane bundan. Madem öyle. Çantada ne var? Aa bu ne? Bu, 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 bundan alayım.
Çırpmayacaktı belli de. Adama ben ne diyeyim şimdi? A- abi chat e, Oh arkadaşlar gördüğünüz gibi büyüyor. O ne oğlum, daha yarım aşamada. Evet chat. Abone olun bak chat. Abone olun, like abone olun, like atın, yorum yapın, paylaşın, izleyin. Beni ya, bunu, bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bye bye.